Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle evde pratik bir şekilde waffle tarifi paylaşacağım. Gereken malzemeler bu şekilde. Öncelikle çırpma kabımıza iki adet yumurtayı ekliyoruz. Ardından bir su bardağı şekerimizi çırpma kabına ilave ediyoruz. Daha sonra köpürene kadar güzelce çırpıyoruz. Bu şekilde iyice karıştırdıktan sonra bir su bardağı sütümüzü karışımımızın içine ilave ediyoruz ve tekrardan karıştırıyoruz. Daha sonra bir su bardağı sıvı yağını da ekliyoruz üzerine. Elemiş olduğumuz iki su bardağı unumuzu da ekliyoruz ve karıştırıyoruz arkadaşlar. Ardından bir paket kabartma tozu ve bir paket de şeker vanilin ilave ediyoruz. Ve güzelce karıştırıyoruz arkadaşlar. Kek harcımız bu şekilde olacak. Daha sonra ısıtmış olduğumuz waffle makinesini bu şekilde yağlıyoruz. Waffle makinesi olması şart değil arkadaşlar. Tost makinesiyle de aynı işlevi görebilirsiniz. Ama yağlamak önemli, yoksa yapışıyor arkadaşlar. Daha sonra birer kepçe alarak harcımızdan ekliyoruz. beş dakikada da pişiyor zaten. Bizim bu yapmış olduğumuz harçtan altı adet çıktı. Siz daha fazla isterseniz ölçülerini ona göre ayarlayabilirsiniz. Son olarak süslemek için üzerine bu şekilde Nutella'yı sürüyoruz arkadaşlar. Daha sonra evde olan istediğiniz meyveleri tercihe göre koyabilirsiniz. Ben bu şekilde çilek, kivi ve muz tercih ettim. Siz istediğiniz meyveyi koyabilirsiniz arkadaşlar. Üzerine ben meyveli sos da ekledim. O şekilde yapabilirsiniz siz de. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Bunun gibi farklı ve pratik tarifler için sayfama abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarifimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.